Bak hacı. Bu ne biliyor musun bak. Bu kurşun kalem. Bu açacak. Bu da silgi. Görüyor musun bak, yıpranılmış kalem kısa. Bütün kalemlerime bak, hepsi kısadır. Açacağım eski. Niye? Çünkü açıyorum sürekli. Ve silgim de bitmek üzere yarın. Neden? Abi neden bunlar böyle? Çünkü abi ben öğrenciyim. Anlatabiliyor muyum? Öğrenci. Öğrencinin kalemi küçülür, azalır kurşun kalemi. Öğrencinin silgisi küçülür, sile sile. Öğrencinin açacağı bir süre sonra o kalemin ucunu açmaz. Niye? Çok açmaktan. Anlatabiliyor muyum? Bunlar durduk yerde öğrenci olmayan, öğrenci kafasına sahip olmayan birisinin ne kalemi küçülür, ne silgisi azalır, ne açacağı bozulur. Bunu sakın unutmayın. Eğer kaleminiz küçülmüyor, silginiz küçülmüyor ve açacağınız bozulmuyorsa oturun düşünün. Yani burada bir terslik var. Burada bir terslik var. Ya öğrenci değilsiniz, kendinizi öğrenci zannediyorsunuz ya da öğrenci değilsiniz. Onun başka bir alternatifi yok. Öğrenciysen o kalem küçülecek. O silgi kalemden daha önce bitecek. Silmekten. Neden? Abi yalnız, abi yalnız, abi abi çabuk ol abi. Ben kırk beş kırk altı yaşındayım oğlum. Kalem yetişmiyor bana. Açacak sürekli bozuluyor. Silgi hala bitiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Neden? Çünkü öğrenciyim abi, öğrenci. Öğrenciysem, ben size ne öğrettim? iki üç video önce. Öğrenciysen sınava gireceksin. Sınav olacaksın abi. Bunun başka şekli yok. Sınavı olmayan öğrenci olur mu? Sınavı olmayan öğrenci dikenleri olmayan güle benzer. Bak, dikenleri olmayan gül. Gülün tadına ne zaman vararsın biliyor musun? Kokusunu almaya çalışırken elin parmağına battığı zaman, dikene battığı zaman parmağın. O zaman gülün tadına varırsın. Neden? Çünkü o canın yanmayla o koku sana o kadar güzel gelir ki. Anlatamam. O sınavda bunalmadın mı? O sınavdan aldığın not sana keyif vermez hacı. O sınava gireceksin, o sınavdan bunalacaksın. Ondan sonra aldığın not ama düşük ama fazla fark etmez. kırk bile alsan sen aldın ya onu, keyif veriyor abi.
Ama sınava girmezsen notun da olmaz. Notun olmadı mı da öğrenci olmanın bir tadı olmaz. Biz o sınavlara gireriz. Paşalar gibi yapabildiğimiz kadarını yaparız. Yapamadığımızı bu kadar geldi elimizden. Anlatabiliyor muyum? Bizim öğrenci olmamızı kimse engelleyemez. Yeter ki biz kendimizi nasıl derler yani ne anı? Kendim kendi kendimize yettiğimizi, kendi kendimize iyi öğrenci olduğumuzu bilelim. Başkası dediği için sen iyi öğrencisin, onun için değil, kendi kendimize. Ben abi iyi bir öğrenciyim. Ben öğrenciliğin hakkını veren bir tipim. Ben öğrenciliğin hakkını veren bir öğrenciyim. Bunu diyebilmek önemli olan. Başından beri dediklerimizden farklı bir şey olmadı. Oldu mu? Olmadı abi. Ne oldu? Bu haftayı geçiyoruz. Ayın sekizi itibariyle valilikler karar veriyor. Ona göre sınav tarihleri. Maviler sınav olacak. Sarılar da belki olacak. Değil mi? Ha belki haftaya, belki ondan sonraki haftaya. O kararı verecekler. Sınavın olmaması diye bir şey söz konusu olabilir mi? Ben on altı tane video çektim. Hangi birinde sınav olmayacak? Bak sınav ertelenir ama sınav iptal olmaz. Sınavın olmaması diye bir şey olmaz abi. Arkadaşlar, güzel arkadaşlar, karne alacağız. Karnede bir not var. Ama elli, ama altmış, ama seksen, ama doksan değil mi? Bir not var. Bu notu neye göre verecek lan? Oğlum yakışıklısın sen, sana bir doksan çakalım biz. Bu mu? Veya çok güzel kızsın sen, bir seksen beş doksan beş sana yakışır. O zaman ne anlamı kaldı acı? Ne öğrencilik yapacağım ben? Ben öğrenci değilim ki o zaman. Sen boş versene. Sınavı olmayan, notu olmayan öğrenci olmaz. Onu bırak. Aha, Haziran'da açık öğretim şey var, üniversite sınavı var. Ortaöğretim başarı puanı var. Bunları hep anlattım size. Ne dedim? Ortaöğretim başarı puanı dört yıllık ki birisi diyor ki abi diyor üç yıllık sayalım bu yılı. Ne lan bu? Çocuk oyuncağı mı? Abi bu yılı hiç okumamış sayalım. Lan bunları geçin. Çocuk musunuz siz? Düzgün, makul ve mantıklı bir şeyler söyleyin. Bak yaptık ettik hep beraber. Neden? Makul ve mantıklı bir şeydi. Hocam acele etmeyin, dur bak. Virüsü fazla olan netekim kırmızıyla turuncular giriyor mu? Girmiyor. Bekleyecekler mecbur. Ama şimdi biz de oturup da şehrimiz turuncu olsun kırmızı olsun diye uğraşamayız ki kardeşim. Ha bu ileride sıkıntı yaratmayacak mı? Yaratacak. Biliyoruz. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Ama e, şu anda bulabildikleri çözüm bu. Yoksa bir ay sonra ha buraya adım gibi yazıyorum. Yine bu virüs patlayacak. Sarı ve mavileri sen seyret on beş gün sonra. Sınavlara belki girdiniz, girer girmez belki sonuçlarını bile alamayacaksınız. Neden? Çünkü turuncuya kırmızıya geçeceksiniz. O kadar kakara kikiriden işte haşır neşirden. Bu böyle. Ama bunun çözümünü üretemiyor zihniyet, sistem. Yapacağımız bir şey yok.
Ama o sınava gireceğiz. Bu Nisan'da olsa gireceğiz, Mayıs'ta olsa gireceğiz. Çünkü o karneyi almak zorundayız. Bir ülkenin eğitim sistemini bir yıl geriye hiç yaşanmamış sayamazsın. Geçen onu araştırdık biz, baktık. on bir bin tane bina, okul binası yapacak para gidiyor. Bir yıllık eğitim sistemine harcanan paradan. Bunu yok sayabilir misin abi? Günah değil mi? Senin benim paralarımız bunlar ya. Ha bize kalsa versin bize parayı, biz yatalım tabii, öyle olacak öğrenci. <laughs> Yapma, yapma. Öğrencim benim, güzel insanım. Lütfen. Biz çatır çatır o sınavlara gireriz de çıkarız da, ama kırk, ama elli, ama altmış. kırk da benim ya, ben öğrenciyim abi. altmış benim, seksen benim, doksan benim. Ben öğrenciyim abi. Ben bu sınavlara girerim, çıkarım. Ha ileride korona patlar. E, ha, sorumlular düşünsün. Ben koronadan ölmem, sağlığıma dikkat ediyorum. Güzel adamım çünkü. Koronadan ölmem, güzel adamım derken yani şunu demeye getiriyorum. Aa Mustafa abi iyiymiş falan diye öyle kendi kafanıza göre girmeyin. Yani sağlıklı, kütük gibi yetişen bir adamın gripten, gripin ağır geçen korona cinsinden ölmesi diye bir şey söz konusu değil. Nefes darlığı çeken, sigara içen zihniyet geberecektir. Koronadan. Abi bak sizin yüzünüzden ki oradaki mesajları gördüm. Birkaç saattir hiç giremiyordum. İşlerim vardı fabrikada. Sonuçta sanayiciyiz yani. Bırakmadık. Tamam öğrenciyiz ama <laughs> şaka bir yana üç dört saattir giremeyince bu mesajları görünce abi neredesin yetiş abi diye. O yüzden sırf sizin için bu videoyu kendim çekmek durumunda kaldım. Kendim yapıp belki de editlemeden direkt öyle. Neden abi? Çünkü karşılıklı sevgi söz konusu. Anlatabiliyor muyum? Bir şekilde şu bir iki haftada yeşeren karşılıklı one on one, peer to peer. Bilgisayarda bunu öğreneceksiniz. Peer to peer. Tek kanal üzerinden bir karşılıklı iletişim, bir sevgi, bir alışveriş söz konusu. Anlatabiliyor muyum? Bendeki bu samimiyeti görüyorsun. Ona istinaden samimi duygularınla bana abi diyorsun. Neredesin diyorsun. Koş bir video yap. Biraz keyiflenelim, gazımız gelsin. Gazınız sizin köpeğiniz olsun lan. Sizin gibi öğrenci, ben kurban olurum size. Siz öğrencisiniz oğlum siz. Ağlayan değil, zırlayan değil. Yok işte veryansın eden, dert yanan değil abi. kırkıyla da otuzuyla da öğrenci not olarak yüz otuzu, yüz otuz alanı zor da. Var öyle öyle tip hocalar da var. Sana artı otuz puan, yüz mü aldın? yüz otuz kanaat notu, bir dahaki notunu otuz vereceğim. Lisede görmediysen de üniversitede göreceksin. Böyle kompleksli tipler var. Ha bu arada öğrenci olduğun için bunalıyorsun ya. Bir iki sene sonra üniversitede göreceğim ben seni. Ben dört tane okudum. Ne de <laughs> küfür etmeyeyim yine, yakışmıyor. Kaliteli insanlarız biz. Etmeyelim zaten. Şaka ayrı bir şey de.
O üniversitede o kadar kompleksli kendilerini küçük Allahçık gören tipler var hoca olarak. Sen var ya onları göreceksin sen asıl. Ben tanıştırırım sizi birkaç tanesiyle biri yakın zamanda. Yoksa sen hocan nedir ki ya lisede, ortaokulda hiç tırt. <sighs> Çayı da seviyorum biliyorsun. Uzatmıyorum. Bu arada Yıldız Bilgisayar, Mustafa Şentürk, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi, ikinci sınıf. Bunları bile söyletmiyorsun. Garaj tayfa, teknoloji tayfası, lise tayfası, uni tayfa, mezun tayfası. Gel bize. Bu tayfa senin teknoloji hakkında bir fikrin, bir düşüncen, ileride teknoloji üzerine bir şeyler yapmak düşünüyorsan bu tayfa senin. Burada kal, yeşereceksin. Çok ciddi diyorum. Zaman içerisinde sana kripto parayı anlatacağım, sana deep learning machine, makine öğrenmesi, aklına ne gelirse hepsini anlatacağım. Göreceksin zaman içerisinde. Sen de anlatacaksın, sadece ben değil. Gün gelecek sen de bildiğin konuyu geçeceksin Mustafa abinin karşısına. Bizim garaj tayfa muhabbetleri var. Üniversiteden mezun arkadaşlar, diğerleri hiç baktın mı eski videolara? Bak arada C V'ler nasıl doldurulur bunlar. Neyse, arada bakarsın. Tayfanın yanında ol, tayfaya sahip çık, garajın yanında ol. Garaj seninle, bunu sakın unutma. Kapı gibi biz o sınavlara da gireriz çıkarız. Ne zaman isterlerse o zaman yapsınlar lan. Alsınlar sistemlerinde başına çalsınlar. Biz öğrenciysek o sınavlara gireriz, çatapat veririz ve çıkarız. Elimizden de o kadar gelir. Yerse. <laughs> Kabul etmeye bir sınav daha yapsın. Bu kadar. Öğrenciyiz ama biz. Bundan asla ödün vermedik, vermeyeceğiz de. Ve başından beri dediğimiz gibi iptal olması zaten söz konusu değildi. Biz bunu zaten biliyorduk. Ha bir umuttu belki diyorduk ama iptal zaten olması imkansızdı. Ertelenecekti. Kimisi yakında, kimisi az uzakta olacak. Allah sonumuzu hayır etsin. Yakındakiler uzak mı olur, uzaktakiler yakın mı olur bilemiyoruz ki. Bakalım ne olacak. Kendinize dikkat edin tayfa. Görüşmek üzere. Bu da akşamın benden size hediyesi olsun. Like almasa, izlenmese de olur. Öptüm sizi. Hadi bay.